Merhaba sevgili hanımlar, Ebruli Çeyizler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle yine bugün güzel bir örnek paylaşacağım. Öncesinde küçük bir hatırlatma. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ve yanındaki zili tümü olarak işaretlerseniz yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve videolarımı beğenerek bana destek olursanız da beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi örneğimin yapılışına geçiyorum. Evet, elimde her zaman gibi bir parçam var. Altının zürafasını gittim ben. Şimdi üzerine modelimi uygulamaya başlayacağım. Şimdi önce yeşil ipimi alıyorum elime. Yeşil ipimle yapacağım modeli takacağım. Zemini hazırlamak istiyorum. Şöyle biraz boşluk bırakacağım. 2, 4, 6 tane bırakıp 2, 4, 6 tane bırakıp 7.ye takıyorum sevgili hanımlar. 7.ye ipimi kilitliyorum. 7. zürafaya ipimi kilitliyorum. Fakat burada hiç arada boşluk zürafa bırakmadan yanındaki zürafaya batarak bir yuva oluşturuyorum. Evet. Bir yuva oluşturdum. Şimdi geriye dönüyorum. Nasıl geriye döndüm? Tekrar o yaptığım zürafanın içine battım ve geri döndüm. Yuvam hazır. Burada yapmam gereken sadece yuvamın içine iki tane küçük zürafa yapmak. Sevgili hanımlar. İki tane küçük zürafa yaptım. Evet. İki tane küçük zürafa yaptım. Şimdi geri dönüyorum. Nasıl dönüyorum? İlk yaptığım zürafanın içinden batıyorum. İpimi şu üstten ipimi alırken çok sıkıştırmadan, çok gevşek de bırakmadan ipimi geri aldım. Şimdi burada biraz arttırma tekniğini uygulayacağım. Ve bunu bir sırada, bu ikiliydi. Artık ne olacak? Üçlü olacak. Aynı battığım zürafaya battım. Şimdi yanındakine batıyorum. İkinciye. İkinciye battım. Şimdi ikincinin içine tekrar batıyorum. Sevgili hanımlar. Evet, şimdi 3 tane zürafam var artık. 3 sıralı. Bir sıra daha arttıracağım ben bunu. Ve 4 elde etmiş olacağım sevgili hanımlar. Sonrasında artık yaprak kurmaya başlayacağım.
Evet, 3 ve dördüncüyü de yapıyorum. Evet, dördüncüyü de yaptım. Şimdi tekrar ipimi en başa alacağım sevgili hanımlar. Gördüğünüz gibi 4 tane zürafanın olduğu bir model yaptım. Şimdi ipimi en başa alıyorum. Evet, ipimi en başa aldım ve burada sadece şu tek zürafa ile devam edeceğim artık. Şimdi bu tek zürafaya önce kendi içine batarak bir tane pırpır yapıyorum. Sonra o yaptığım pırpırın içine daha büyük bir pırpır yapacağım. O yaptığım zürafanın içine daha büyük bir pırpır yaptım. Şimdi tekrar yaptığım zürafanın içine giriyorum. Şöyle sola doğru ipimi çektirip sonra tekrar bir tane daha minik zürafa yapıyorum. İpimi açayım. Evet. Şimdi tekrar o yaptığım yerin içine bakın, şuradaki düğümledim ya, o düğüm yaptığım alttaki zürafanın içine tekrar giriyorum ve oraya bir pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde tekrar o üstteki yapmış olduğum zürafanın içinden, yani o tek zürafanın içinden geri dönmüş olarak düşünün. Yani tek zürafanın içinden başa dönüyorum. Ne yapıyorum? Şöyle sola doğru düğümümü atıyorum ki tekrar zürafa yapabilmek için, bakın tekrar içine giriyorum. Tekrar zürafa yapabilmek için ne olsun, bana yer açılsın diye. Yine bir zürafa yaptım. Şimdi pırpırımı yapacağım. Bakın düğümü attığım zürafanın içine giriyorum ve Tekrar bir pırpır yapıyorum. Evet, 3 tane oldu. Tekrar başa dönüyorum. Bu sayede bakın yani bir nevi yaprak yapmış oluyorum ve yaprağım da yavaş yavaş sola doğru bükülmeye başladı. İstediğim de bu zaten. Sola doğru dönen bir yaprak olmasını istiyorum. Şöyle pırpırımı ayarlayayım. Aşağıdaki biraz bozuldu. Evet. Tekrar yaptığım zürafanın içine giriyorum. Giremiyorum. <laughs> Evet, yaptığım zürafanın içine tekrar dönüyorum başa. Aynı zürafanın içine girerek tekrar bir zürafa oluşturuyorum. Şu anda 4 tane. Sevgili hanımlar, ben bunu 6 taneye tamamlayacağım. Evet, bir tarafın yaprağı bitti. Şimdi diğer tarafınkini yapacağım. Diğer tarafta da yine aynı şekilde tersini çevireceğim modelimin ve yine tek zürafa ile iş yapacağım burada da. Şöyle ipimi takıyorum hemen. Şöyle takayım, tersteyim çünkü. İpimi takıyorum. Evet. Şimdi evet, şurada gördüğünüz şu zürafanın en köşedeki zürafanın içine girip bir zürafa yapacağım. Evet, zürafamı yaptım. Şimdi yine aynı yere girerek oraya bir pırpır yapacağım.
Bugün biraz iğnemin azizliğine uğradım. Sevgili hanımlar, böyle elimin alışık olduğu bir iğne çeşidi vardı. İğnem eskiyince daha iğnem var zannettim. İğnemi attım. Sonra bir baktım iğnelerim bitmiş. Epey zamandır o kutuyu kullanıyordum. Sonra bitince tabii yenisini almak zorunda kaldım ve yeni aldığım iğneye <laughs> alışamadım bir türlü. Bilmiyorum sizde de öyle oluyor mu ama böyle alıştığım bir şey varsa yani elim ona alışana kadar beni biraz zorluyor. Evet, ikinciyi yapıyorum şu anda. İkinci pırpırı ve burada aynı şekilde diğer taraftaki gibi aynı burada da 6 tane yapacağım. Her defasında yapmış olduğum zürafanın içine batıyorum. O kadar kör ki ucu. İğne oyası, iğnesi. Evet. Şöyle yaptığım zürafanın içine tekrar bir zürafa yapıyorum. Burayı tekrar bir pırpır. Sevgili hanımlar, bunu da 6 tane yapacağım. Şimdi ben bunları tamamlayayım. 6 taneye eşitleyeyim ve sonra geri kalan işlemimizi yapmaya devam edelim. Bu 3 oldu. 6'ya tamamlıyorum. Sevgili hanımlar, diğer tarafı da yaptığım birinci etap tamam. Şimdi ortasını yapacağız artık. Ortasına 2 tane dal yapacağım ki yaptığım çiçeği, aslında lale model de deniliyor. Bilmiyorum, farklı farklı isimleri var. Ortasını tutturabilmek için. Şimdi şurada 4 tane vardı. Sağdan ve soldan birer tane olanları kullandım. Şöyle göstereyim. Sağdan ve şurası sol. Soldan ve sağdan olan birer taneyi kullandım. Ortada 2 tane kaldı benim. Şimdi bu 2 taneye bir yuva yapacağım. Şöyle kilitliyorum ipimi. Biraz böyle ince iş gerektiren bir örnek. İster istemez çok çıtı pıtı. Evet, bir yuva oluşturdum. Şimdi bu oluşturduğum yuvaya başa gelerek İki ayrı dal yapacağım. Şöyle ipimi başıma alayım. İki ayrı dal yapacağım. Nasıl yapacağım bu iki ayrı dalı? Şöyle iki zürafa, iki zürafa şeklinde tepeye çıkacağım sevgili hanımlar. Şöyle önce şuradan başlıyorum. 1 ve 2. Önce birini yapacağım, sonra diğerini yapacağım. Evet, bakın buraya iki tane, şurada. Buraya iki tane küçük zürafa yaptım. Şimdi bu iki zürafayı tepeye kadar çıkaracağım. Başa alıyorum ipimi. Ama ikiyi koruyarak gideceğim sevgili hanımlar. Yani bir arttırma ya da bir eksilme olmayacak. Evet, yaptığımın içine batıyorum. Şimdi diğerinin içine batıyorum. Tekrar başa dönüyorum. Yaptığım ilk zürafanın şöyle göstereyim. Yaptığım ilk zürafanın içine batıyorum. Bir zürafa yapıyorum oraya. Sonra diğer yanındaki zürafanın içine. Bakın. Yanındaki zürafanın içine batıyorum. Bir tane de oraya yapıyorum. İki tane, iki tane. Bu iki taneyi koruyarak tepeye kadar çıkacağım. Tekrar ilk yaptığım zürafanın içine batıyorum. Ve ipimi başa alıyorum. Bunlar zaten artık bildiğimiz şeyler. İçine batıyorum. Evet, bunu böyle 4 tane, 4 sıra şeklinde yapacağım. Şu anda ben 4. sıramı tamamlamış oldum. 4. sıramı tamamlıyorum. İpimi karşıya alacağım. İpimi karşıya alınca burada bir yuva olmuş olacak. Ve bu şekilde devam edeceğim. Şöyle biraz da sola doğru iyice kilitleyeceğim ki daha güzel bir yuva görüntüsü olsun.
Evet, aynı şeyi sevgili hanımlar, aynı şeyi diğer yanına da yapacağım. Şimdi bunun aynısından bir tane de buraya yapıyorum. Sevgili hanımlar, diğer tarafını da tamamladım ben. Şimdi artık renkli iplerimi elime alabilirim. <laughs> Çok şükür. Renklileri seviyoruz. Evet, hemen renkli ipimi yaptım. Şu bıraktığım yuvaya kilitliyorum sevgili hanımlar. Ve buraya iki tane <clears throat> zürafa yapıyorum. Şu bir, yanına bir tane daha, yanına bir tane daha yapacağım. Evet, ipimi biraz karıştırdım. Ve iki. Evet sevgili hanımlar, iki tane zürafamı yaptım. Şimdi buradan ipimi tekrar başa alıyorum ve arttırma tekniğini uygulayacağım. İki zürafam 3 tane olacak ama buradaki zürafalarım böyle hani böyle çok da aman aman küçük bir zürafa şeklinde yapmıyorum. Bir tık daha büyük tutuyorum zürafalarımı. Evet. 3 tane oldu. Tekrar başa alıyorum. Şimdi dördüncü sırayı yapacağım. Evet, dördüncü sıradayım. Şu anda artık dördü yaptıktan sonra bu defa eksiltmeye başlayacağım. Sevgili hanımlar. Şu anda dördü bitirdim. Bitiriyorum daha doğrusu. Evet. 4 bitti. 4 taneyi bakın bu şekilde tamamladım. Şimdi artık eksiltebilirim. Yine ipimi en başa alıyorum.
Evet, ipimi en başa aldım. Şimdi şu battığım zürafanın içine batmıyorum da onun yanındakine batacağım artık hanımlar. Çünkü eksiltme yapıyorum. Evet, 4 tane zürafam vardı. Eksiltme yaparsam 3 tane zürafam kalmış olması gerekiyor. Ve 3 tane zürafam elimde. Şimdi tekrar başa alıyorum. Bunu tabii ki bir yapana kadar devam edeceğiz. Sevgili hanımlar. 2'deyim şu anda. Ve 1. Yine birinci en üsttekinde tepede kilitliyorum. Evet. Bir tane yapmış oldum. İpimi kesiyorum. Diptekini de sıfırlıyorum. Çünkü araya almıştım onu. Evet, bir tane yaptım sevgili hanımlar. Şimdi bunun aynısından yanına bir tane daha yapacağım. Hemen ipimi takayım. Yine yanına ipimi takıyorum. Evet, yanına ipimi taktım. Yine iki zürafayla başlayıp aynı yaprağın aynısından bir tane daha yapacağım. Sevgili hanımlar, sadece yaprağımı yapmadım. Yanındaki yaprağı da bitirdim. Yanındaki moru da aynı şekilde yapıyorum. Yine iki zürafayla başladım ve iki yaprak yapıverdim. Yanına da şöyle ortasına ben pırpır yapmayı tercih ettim. İki katlı pırpır yaptım. Üstüne içinin renklerinden renkli pırpırlar yaptım. Yanına bir tane daha koydum. Daha güzel görünsün diye. Sadece şu ortasının yapılışını göstermemiştim. Orta pırpırı. Şimdi o orta pırpırı yapacağım. Yine ilk yaptığım mordakiyle. İki ton mor kullandım bu arada. Bir patlıcan moru gibi, biri de daha koyu tonda bir mor. Ne yapıyorum? Sarı ipimi alıyorum sevgili hanımlar. Ortasındaki pırpırı birbirine bağlarken yaprakları şimdi. Şu gördüğünüz gibi dördüncü. Biz bunu 2, 3, 4 sonra 4, 3, 2, 1 diye gidiyorduk ya. Bu dördüncüye ipimi kilitliyorum.
4'e taktım sevgili hanımlar. Şimdi yine karşısından da 4'e takacağım. Yaptığım farklı bir şey yok. Karşısındakinden de 4'e taktım. Evet, şu aradaki şu kadar mesafe benim için yeterli olur yuva olarak. Evet, hemen ipimle başa dönüyorum. Şöyle güzel sıfırlayarak başa döndüm. Ve artık pırpırlarımı yapabilirim. Ve şimdi buraya 3 tane şöyle normal boylarda, çok büyük ya da çok küçük değil. Bakın şu boyda pırpır yeterli oluyor. Arasına daha böyle canlı gösteriyor tabii arasına pırpır yapmamız. Güzel böyle biraz hoş bir model. Yazmaların kenarına yapılabilir. Şöyle yapabilirsiniz. Biraz daha büyük halini yapıp havlulara da yapabilirsiniz bu modeli. Bu biraz daha minyatür hali oldu. Daha büyük olursa havluya da yapılabilir. Kenarındaki o yapraklarını çoğaltabiliriz. Şimdi göstereceğim size havluya nasıl yapabiliriz diye. Evet, havlu kenarı örneği olarak nasıl yapabiliriz? Sevgili hanımlar, şöyle yapabiliriz. Şu gördüğünüz gibi şu yaprakları 6 tane değil de 8 tane şeklinde yanlardan açabiliriz. Şu ortayı da 4 tane yaptık. 4 değil de 6 şeklinde yapıp daha büyütebiliriz. Bu şekilde bunu havlu kenarına da yapabiliriz. Bu şekilde yazmaya da yapabiliriz bunu. Çok güzel oldu. Çok hoş. Renkleri de güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Bir modelimizin daha sonuna geldik sevgili hanımlar. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin diyorum. Çok hoş, tatlı bir şey oldu. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.